Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmenimiz Çağrı Arcaklıoğlu. Konuğumuzsa Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Keban İlçe Başkanı Sayın Umut Polat. Sayın Başkanı izninizle öncelikle selamlayalım. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Hoş bulduk Naime Hanım. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sayın Başkanım ne zaman göreve geldiniz?
Ee, Mayıs Mayıs ayında atanmayla geldik. Ee, dokuzuncu ayın yirmisinde de seçimimizi gerçekleştirdik. Halkımız sağ olsun, üyelerimizi bu göreve bizi layık gördüler. Tekrar seçimle geldik.
Ne güzel.
Umutluyum.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni yeni dönem sizin için hayırlı uğurlu olsun. Ayın sonunda da Büyük Kurultay hazırlığı var. otuz dokuzuncu Büyük Kurultay'a hazırlanıyor Cumhuriyet Halk Partisi Ankara'da. Biraz sizi tanımamıza izin verir misiniz?
Evet.
Sizi mutlaka Umut Polat kimdir, ne kadar zamandır aktif siyasetin içinde bilenler mutlaka biliyorlar ama ben biraz merak ettim. Bilmeyenlere de duyurmuş olalım. E, Sayın Başkan, ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz, ne işle meşgulsünüz? Kısaca anlatabilir misiniz?
Burada işçiyim ben. İş, e, işçiyim.
Hı hı.
E, seksen bir doğumluyum. Keban doğumluyum. E, siya-, aktif siyaset dediğimiz zaman biz siyaseti aileden, babadan aldık. Çünkü babamız yıllardır siyasetin içindeydi. Ee, bizim e, hocamız oydu. E, tabii biz de hevesliydik bu işe. Sağ olsun e, Cumhuriyet Halk Partisi Partisi'ne katıldık. Daha güçlü olacağız inşallah Keban'da. Çünkü Keban'da şöyle söyleyelim, e, siyasi bir boşluk var. İktidarın mesela e, iktidarın ve ortakların yani dönem boyunca gelen iktidarların Keban'da boş bir e, sahayla devamlı siyaset yapmışlardır.
Hmm.
Biz bunların devamlı karşısında olacağız inşallah. Ara, e, denetle, denetleyicileri olacağız. Sorgulayacağız bunları. Böyle bir siyaset demeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu rahatlığı vermeyeceğiz artık bunlara.
Hı hı. Hı hı. Ee, Sayın Başkan, biraz siyasetin bir genel bir boşluğu var Keban'da dediniz ya, yani iktidar açısından. Şimdi gördüğüm kadarıyla son zamanlarda tabii yirmi üç senedir iktidar aynı iktidar ama e, biraz böyle hem yatırımlar hem çalışmalar hem bölgelerin ihtiyaçları konusunda böyle biraz e, katı, du-, durağan da bir süreç yaşanıyor.
Evet.
Ülkenin içinde bulunduğu ekonomik koşullardan kaynaklanıyor olabilir mi sizce? Çünkü iktidar da hareket kabiliyetini zayıflattı yani bu konuda.
Ya zaten evet. Evet, yirmi beş yıllık iktidar, AK Parti iktidar döneminde Keban, özellikle Keban için söylüyorum. Ülke olarak zaten herkes biliyor kaybımızı. Ee, Keban üzerinden konuşacak olursak AK Parti'nin Keban'a katmış olduğu şu ana kadar hiçbir şey yok ve kayıplarımız çok. Yani kayıplar çok.
Hı hı.
Ee, ekonomik olarak, işsizlik oranı olarak, halkın umutsuzluğu, Esnafın, hani diyorum ya, Keban'da bu çarşı, bir çarşımız var, görmeniz lazım. Keşke daha önce bir şey olsaydı bir video çekerdik. Ee, esnaf kalmadı yani, esnaf umutsuz.
Hı.
Ama şöyle bir şey söyleyelim. Ee, vekiller, iktidar vekilleri ve ortak vekiller Keban'a gelip çarşıdan geziyor. Öyle bir rahatlıkla geziyorlar ki yani dönüp arkalarına bakıp ya arkadaş yirmi beş yıl içinde biz bu çarşıyı ne hale getirdik diyen veyahut da sorgulayan bir kimse yoktu. Bundan sonra biz bunu sorgulayacağız. Bu rahatlıkla bu memlekette gezebiliyorsanız bu halkın da sesini duymalısınız. Esnaf bitik durumda, halk umutsuz.
Evet, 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 çok önemli değil mi o da? Yani ve yani hani bazı yerlerde duyuyorum hiç insan içine çıkamıyorlar iktidar mensupları diye. Yani vatandaş bundan yakınıyor ama anladığım kadarıyla bazı yerlerde de işte Keban gibi de e, elini kolunu sallıyor ama herhangi bir herhalde e, farkındalığın içinde değil ya da tepki görmüyor vatandaş açısından, bilemiyorum. Öyle de bir rahatlık yaşanıyor.
Evet, yani diyorum ya çok rahatlık. Yani geliyorlar çarşıdan gezerken halkla, esnafla bir araya gelmeye çalışıyorlar. Yok halk buluşmaları, hane buluşmaları ama ya arkadaş bu halkla buluşacağınız zaman çat kapı girin, bir garibanın evine girin. Yani belirli insanların değil. Ama burada baktığınız zaman iktidar bu rahatlığı kimden aldı? Buradaki olan e, muhalefetin boşluğundan almış oluyor. Ha, biz bunun daha çok inşallah daha çok sorgulayacağız.
Hmm,
Buraya vekiller gelince rahat girmemeli. Halk bunu sorgulamalı. Burada olan kurumların, burada olan yatırımların, Elazığ, yani Keban'da olan kurumların Elazığ'a gitmesi. Yani bu duyarsızlığa bir ses çıkarmamız gerekiyor toplum olarak.
anladım.
Biz de bu halk
An evet. Peki sokağa çıktığınızda vatandaşla bir araya geldiğinizde neler konuşuyorsunuz başkanım? Yani öğrencisinden ev kadınına, işte esnafından çiftçisine, hayvancılıkla uğraşanından e, memuruna kadar Türkiye'de kimse mutlu değil. E, herkesin kendi ölçeğinde sorunlar var. Siz sokağa çıktığınızda bütün bu toplum kesimleriyle neler konuşuyorsunuz? Hangi konularda talepler görüyorsunuz?
şu an toplumun en büyük sorunu ekonomik. Geçinme sorunu. Çünkü tencere boş diyoruz ya. Gerçekten tencere boş. Ama buraya gelip de yani değil mi ya yatırımdır, e, şov, yani şov amaçlı gelen e, yatırımmış gibi gösterilip sanki şöyle söyleyeyim, devlet gücü, devlet gücünü bir vekilin veyahut da bir şahsın kendi e, yapmış ya da getirmiş olduğu bir yatırım gibi göstermeleri. Halk bundan çok rahatsız. E, çarşıda insanların yani değil mi ya çarşı olsun sokaklarda insanlarla konuştuğumuz zaman ev hanımları mutsuzlar. Memurumuz, emeklimiz problem yaşıyor, geçinemiyor.
Bugün ülkenin şey, e, ülkenin ve de ilçemizin en büyük sorunu geçinememe sorunudur. Ama şöyle bir şey de söyleyelim. AK Parti'nin vermiş olduğu bir korku imparatorluğu. Gerçekten bunu yarattılar. Halk konuşamaz durumda. İktidar vekili buradan gelip de konuşamıyor ya. Halk bu isyanını yapamıyor. Neden? Çünkü beni alabilirler mi? Ya da ben gelip size üye olursam problem yaşar mıyım? Yani bu şa- e, ilçelerde, küçük yerler daha çok korkuyu yaşıyor.
Tabii, tabii farkındalıkla tabii tabii onu her yerden duyuyorum. Zor işler kuşkusuz. Anlıyorum. Peki Ekke, şimdi işler e, yani Keban Barajı dünyanın en büyük projelerinden biriydi döneminde.
Evet, evet.
Keban Barajı ile ilgili e, yani hem sulama hem başka ihtiyaçlarla ilgili arzu ettiğiniz ölçekte bir verim alabiliyor musunuz? Nedir durum?
Ya vallahi Keban Barajı dediğiniz gibi yani bin dokuz yüz, tam yanlış söylemiyorum, yetmiş dörtte faaliyete giriyor galiba. Ee, o günden bugüne Keban, şöyle söyleyelim, Keban'a bir faydası olarak sorduğunuz zaman bir faydası var mı? Evet, sadece işçi olarak mesela o da şu anda Keban'da çalışan arkadaşlarımız var. Ee, hizmet alımı olarak geçiyor. Bir de kadrolu olarak çalışanlarımız var. Ha, ikisinin arasında orada bile yani, yani düşünün ülkede nasıl bir bölünme varsa oradaki çalışanlar arasında bile bir ayrımcılık yapılıyor. Yani barajın Keban'a şu an bir getirisi var mı derseniz şu an hiçbir getirisi yok. Örneğin Keban Barajı'nda yük tevzi bölümü vardı. T İ H vardı. Bilmem ne vardı. Bunları hepsi Elazığ merkeze taşındı. Düşünebiliyor musunuz?
Hı hı.
Baraj burada, barajımız burada ama müdürlükler Elazığ'a kaydırılıyor. Buna işte bakın bunun en büyük sorunu kim? Daha önceki siyasiler, muhalif, muhalif partiler, önde gelen halktan önde gelen insanlarımız, kimsenin se- ses çıkartmaması, müdahale etmemesi. Bugün Keban'a baktığın zaman Türkiye'nin en büyük e, balık ve balık üretmede, evet balık üretmede desteği devlet su işlerinin bir tesisi vardır. Doğu'nun en büyük işletmesiydi. Bugün bu bile Elazığ'a gitti. Merkez olarak şu an o işletme tarım ile teslim edilmiş durumda. Tarım ile teslim edilmiş ama desteğinin burada yapacağı görev, yapması gereken görev varken müdürlük Elazığ'da. Barajın kontrolü onların elinde olması gerekirken desteği burada yok. Bunun üstüne evet.
Enteresan değil mi? Yani uzaktan uzakta uzak mesafeyle iş yapmaya çalışıyor. Bir de hidroelektrik santrali de var barajın içinde elektrik üretiliyor. E, bunun için de kayda değer bir personelin görevlendirilmesi lazım. Onlar hep Elazığ'dan gelip gidiyorlar.
Evet, Elazığ'dan gelip gidiyorlar. O yüzden şunu da söyleyeyim. Bakın şu da var. İşte bu, bu düşünebiliyor musun? Türkiye'nin en büyük barajlarından biri burada.
Tabii.
Ee, ülke ekonomisinde bulunurken Keban ekonomisine sıfır. Sıfır katkısı var.
Oradaki düşünebiliyor musunuz? Ee, alışverişini bile Elazığ merkezden yapıyorlar. Keban esnafı burada kan ağlarken, Keban esnafı buradan kan ağlarken bunlar bir araç çıkartıyor. Üç, üstüne üç tane memur koyuyorlar. En basiti şöyle, yani tabiri caizse maydanozunu bile Elazığ'dan getirtiyorlar. Yani bunu buna birinin dur demesi gerekiyor. Veyahut da halkın bunu görmesi gerekiyor. Ha biz ne yapacağız? İnşallah bundan, bundan sonraki sürecimizde halkı bu konuda daha da esnafımızı, toplumumuzu bilgilendirme. Yani boş bir, burada artık Keban'da boş bir saha yok. Keban'ın artık bir umudu var. Umutsuzluğa kapılmak yok artık bundan sonra. Burada düşünebiliyor musunuz?
Vatandaşlar başkanım. Ha, kesmeyeyim, devam edin. Ne olur devam edin, ben kesmiş olmayayım.
Burada mal müdürü, maliye var mesela. Keban beş bin nüfuslu, e, işletmelerimiz var, balık tesislerimiz var. yüz kırkın üstünde yanlış değilsem e, balık işletmesi var. E, maliyenin, mal müdürlüğünün burada olması gerekirken mal müdürlüğü bile şu an merkeze götürülecek, kapatılıyor. Ama buna ses çıkartan iktidar olsun, muhalefet olsun, kurum amirleri olsun kimseden ses çıkmıyor. Oradaki memurlar bile kara kara düşünüyor ya. Biz neden Elazığ'a gidiyoruz? Buradaki görevi kim yapacak? Keban şu an baktığınız zaman balık sektöründe Türkiye üzerinde yani birinci sıralardan bir ilçedir. Çünkü soğuk suya sahip, sıcak suya sahip. Düşünebiliyor musun? altı ay boyunca suyun altında burada balığınızı üretiyorsunuz. altı ay sonra göle, barajın üstüne çıkartıp tekrar bir e, balığı üretebiliyorsunuz. Yani bu e, coğrafya Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Ama şu var ki Keban sahipsiz. Keban'da bir boşluk var. Maliye müdürü, mali, diyorum ya, maliyenin buradan gitmesine kimseden ses çıkmıyor. Ama biz buna müdahale olmayı düşünüyoruz. Yani diyorum ya.
Ya çok ilginç tabii, plansızlıktan mı kaynaklı bilmiyorum. Türkiye'de böyle enteresan bir durum var ya. Yani bu bu kadar önemli ki e, yani çarkların dönmesi açısından, yerel e, yerelin güçlenmesi açısından, ilçe ekonomisinin güçlenmesi için bütün altyapı var ama tarumar ediliyor. E, yani akıl alınır gibi değil. Türkiye'nin niye böyle bir bakış açısı var bir türlü anlatamadım. Yani yönetilememe dedikleri şey herhalde bu Sayın Başkan.
Evet. Yönetilmeme dedikleri bir de şöyle söyleyeyim, denetimsizlik. Denetimsizlik bıraktığınız her kurum çöker. Bugün Keban'a baktığınız zaman denetim yok, sahip olmadığı için Keban şu anda çöküşünü yaşıyor. Çünkü ortada bir boşluk var, bir şeffaflık yok, halktan net bir bilgi yok. Bu kurum gidecek mi, bu kurum kalacak mı ya da buradaki balık sektöründe işte yani diyorum ya, halk şu anda birinin ağzından çıkacak lafa ve şöyle de oluyor, e, ne derler ona, e, her ağızdan çıkan laftan dolayı herkes doğruymuş gibi algılıyor onu. Yalan haberler de olabiliyor ama bu halkı bilgilendirecek ve hatta Keban için e, yapılanların doğru olduğunu söyleyecek bir kurum veyahut da bir siyasi partimiz yok Keban'da. Liderli olarak, ilçe başkanları olarak. Yani şu anda herkes, şunu söylüyorum, herkes kendi hesabına düşmüş durumda.
Belediye ne yapıyor peki? Belediye, Keban Belediyesi.
Keban Belediyesi e, şu an iki yılı tamamlamak, tamamlamak üzere. Şöyle söyleyelim.
Aha.
Ha, şu an e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde başkanımız kazandılar.
Hı hı.
Bir önceki belediye başkanı AK Parti iki dönem on yıl boyunca üst üste yaptığı için yaptı ve ama şöyle söyleyelim, yaptı dediğimiz koltukta iyi oturdu. Gerçekten koltuğun hakkını iyi verdi. Çünkü neden? O koltuktan kalkmayı bir türlü beceremedi.
Hı hı.
Ama sokaklar on yıllık bir kayıp diyoruz ama bunu hesap olarak çevirirsek yirmi beş otuz yıl Keban'ı geriye vurdu. AK Parti düşünebiliyor musun? En parlak dönemlerinde Keban'a katması gerekirken, Keban'a getirmesi gerekirken Keban'dan gidenlere bile mani olmadılar. Keban'ı tamamen bir umutsuzluğa, bir yoksulluğa mahkum ettiler. Şu anki belediyemizi söyleyelim. Evet, çalışıyor mu? Çalışıyor. Hani evet, istediğimiz gibi mi? Biz daha büyük düşünüyorduk. Daha projelerimiz güzeldi, daha iyilerini bu halka layık görmüştük.
Hı hı.
Halkımız bunu daha iyi tercih, şu anki başkanımız tercih etti. Saygı duyuyoruz. Başkanımız çalışıyor mu? Evet, az da olsa çalışıyor. Şu anki imkansızlıklarıyla ha, bir önceki belediyeden kalan borçlarını söylüyorlar. Ee, konu yani bu şekilde ama ne var? Şunu söylüyorum. Biz de belediyenin denetleyicisi olarak şu anda Keban'dan Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olarak Keban Belediyesi'nin çalışmalarını ve şeffaf olmasını istiyoruz. Net bir şekilde yani.
Hı hı.
Yapılması gereken, yapılacak olanları halkla paylaşın. Yani e, kendi menfaat ya da kişiler üzerinde, kişiler üzerinde belediyeyi kullandırmayacağız.
Hı hı. Evet, iktidar partisinin mensubu olup e, yani e, küçük ortak falan diyoruz ama M H P'nin de tabii etkisi çok yüksek aslında. Beklenen yatırımlar vesaire konusunda belki daha iyi bir hareket e, kabiliyeti olabilecekken biraz güdük kalıyor anladığım kadarıyla. Anlıyorum. Sayın Başkan, son olarak gençleri merak ediyorum. İşsizlik, istihdam çok büyük problem Türkiye'nin her tarafında. Gençlerle bir araya geldiğinizde hem siyaseten hem ekonomik açıdan neler konuşuyorsunuz? Sizden talepleri oluyor mu? Oluyorsa nelerdir?
Bakın size samimi olarak şunu söyleyeyim. Halk, yani bizi izleyen bütün insan, e, izleyicilerimize şunu söylüyorum samimi olarak. Keban'da şu an baktığın zaman işsizlik sorunu olmaması gerekiyor. Gerçekten balık ve balıkçılık şu anda Keban'a öyle muhteşem bir istihdam sağlıyor ki, ama sokaklara mesela sokağa çıktığın zaman, kahvelere, çay ocaklarında oturduğun zaman gençler işsiz, umutsuz. Neden? Çünkü çalıştığı yerde hakkını alamıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir işletmeye giriyorsunuz, çalışıyorsunuz ama o işletmedeki yani e, kişiler tarafından, işletme tek demiyorum. Ben her zaman şunu söylemişimdir. İşletme ve işveren bir piramit gibidir.
İkisi birbirinin kıymetini bilmezse o boşluğu ikisi birden doldurur. İşletme zarar eder, işçi işsiz kalır diye.
Evet.
Ama bugün Keban'a baktığınız zaman gençlerimiz girdiği iş yerlerinde devamlı Keban gençlerine karşı böyle bir antipatik bir davranışlar var. Keban gençleri ondan dolayı şöyle söyleyeyim, iş beğenmiyormuş. Yok işsizlik, e, iş beğenmiyormuş de yok bunlar problemli insanlar. Ya siz güzel yolu göstereceksiniz kardeşim. İşletmedeki gencin hakkını tam verirseniz, emeğini sömürmezseniz o genç o iş yerine zarar vermez. Ama bugün bakıyorsunuz e, kurumlar veyahut da koltuk sahipleri bazı şirketlerin veyahut da bazı işletmelerin sanki genel müdürüymüş gibi onların savunucusuymuş gibi iş, e, işler yapıyorlar. İşte bu bizim gençlerimiz bunu gördüğü zaman gerçekten büyük bir umutsuzluğa kapılıyor.
Hı hı.
Çünkü neden? Sizin burada bu gençler, kurum, kurumların ve amirlerin buradaki bu gençlerin destekleyicisi olacağı yerde gençler bu şekilde davranışlar görünce umutsuzluğa iyice kapılıyor. Ne oldu? Bu defa gençlerimiz uyuşturucuya yönleniyor, alkole yönleniyor, huzursuz oluyor, gerginlik oluyor.
Hı
Yani düşünebiliyor musunuz? Buradan kaynaklanan olaylar. Keban şu anda işsizlik sorunu olmaması gerekiyor. Ama gelin işsizlik sorunu şu anda işsiz kalan gençlerimize baktığımız zaman yüzde ondur. Yüzde on işsizlik sorunumuz vardır.
hı. Hı hı. Ya çok üzücü tabii. Keşke olmasa diyeceğiz ama maalesef Türkiye'nin dört bir tarafında sorunlar silsilesi, sorunlar yumağı giderek büyüyor. Umut ediyoruz.
Evet.
İyi, iyi günler de gelecek. Ben katılımınız için, desteğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Eksik noksan bıraktığımız çok konu vardır kuşkusuz Sayın Başkan ama bugünlük bu kadar diyelim. Süremizin sonuna geldik. En yakın zamanda yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok doluyuz. İnşallah bir dahaki bir bölümde, bir programda tekrar daha bu şeyleri anlatırız inşallah.
Işın'la beraber ne zaman isterseniz.
Teşekkür ederiz bu arada.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Elazığ Keban İlçe Başkanı Sayın Umut Polat canlı yayında konuğumuzdu. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.